A B D Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde ons altın fiyatı bin dokuz yüz seksen bir dolar seviyesini gördü. Hem ons fiyatı hem de dolar kurunun hareketiyle iç piyasada gram altın rekor kırdı. Gram altın iç piyasada gün içinde bin yedi yüz otuz dört lirayı gördü. Kapalı çarşı kuyumcuları altına olan talebin yüksek olduğunu söyledi. Kuyumcular, gümüşe de son dönemde yatırımcı tarafından ilginin yükseldiğini kaydetti.
Rekorlar kırıyor. Ee, maalesef. Yani bu iyi bir rekor değil yani. Ee, iyi bir yatırım aracı mı? Evet, iyi bir yatırım aracı. Diğer emtialara göre hatta geride bile kaldı diye söyleyebiliriz yani. Gayet tabii ki yüksek. Herhalde bir ileriye doğru daha da yükselir gibi görünüyor. Evet, gümüş de şu anda çok yükseliyor ve daha da önü açıktır. Gümüşün de önü açıktır. E, dolar ve yani döviz, dolar, euro bunlara bakarsak bunlar da dediğiniz gibi rekorlar kırıyor ve yeni rekorlara da önü açık ki inşallah böyle bir şey olmaz ama hani öyle de görünüyor.